Seviyorum. Gel, gel buraya gel. Gel sarılacağım sana gel. Gel.
Erman abi.
Gel. Gel yine içimden geldi bu sevgi, içten gelen bir şey. Gel, gel.
Teşekkür ederim.
Seval, Seval. Gel. Gel Seval. Gel. Gel hopuma bir dakika. Gel.
Bir dakika Abiye Hanım.
Gel, gel. Gel.
Bir saniye Abiye Hanım.
Gel canım. Gel canım. Gel. Sen bize sarıl. Sen bize.
Bakın, bakın. Bu sevgi başka bir şeydir. Yani bunu bilmek. Ve start verildi, koşu başladı, atlarımız yerini aldı. Evet, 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 evet. Üstten gelen kara maymun. Kara maymun önden gitmeye başladı. İlk stara giriyorlar. Yürü, arkasından sevgi duvarı. Sevgi duvarı takip ediyor. Atlar tek at gibi gidiyorlar. Araya giren Jojo Boy. Jojo Boy son 50 metreye girdiler. Arkasından Cünübettin. Cünübettin çık aradan, sen nereden girdin? Cünübettin çık, çık, çık. Jojo Boy geliyor. Jojo Boy. Cumhurbaşkanlığı Kupası devam ediyor. Çok büyük bir maç. Kalabalık oydan boya. Poligon arkasından gidiyorlar. Poligon arkasına girdi. Bir at düştü. Jojo Boy son 50 metreye girdiler. Jojo Boy önden geliyor. Sevgi duvarı arkasından. Onun arkasından Cünübettin. Cünübettin sen nereden girdin? İşte sevgi bu Kadir Bey amcacığım. Yani bu sevginin anlatımı dediğim gibi elle dille telaffuz edilecek bir şey değildir. Sizi gerçekten çok sevdim. Lütfen kalkmayın.
Bravo evladım. Bravo Erman çocuğum. Bravo.
Benim size bir teklifim var Abiye Hanımcığım.
Ay Sevalciğim, benim sana bir teklifim var asıl. Anneciğim resmen ağzımdaki lafı balla ağzımdan alıverdi. Sevalcığım, ben diyorum ki Kadir Bey amcacığım, eşim Erman, beylerimiz ve benim mükemmel kardeşim Yarcan plazmanın karşısında kahvelerini hüpürdetirlerken hadi gel biz de seninle beraber içeri gidelim ve o bulaşık yığınını temizleyelim.
Nasıl?
Hadi gidelim abiciğim gel. Ben köpükleyeyim, sen durula.
Seval de kurular.
Evet.
Ama bu imkansız.
Gel. Gel, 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 gel.
Hadi bakalım. Sevalcığım hadi yine iyisin. Sen de bizim hamaratlığımızdan atlanacaksın arada. <laughs> Bu iyiliğimizi de unutma. <laughs> Tey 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 tey. Tamam tamam anneciğim.
Pıtırcık, pıtırcık. Ay.
Kızım şunlar pislenmiş. Temizleri ver, orada öyle temiz gibi duruyor ama pis görünüyor.
Al anneciğim al. Ovcala anneciğim, ovcala, iyice ovcala.
Ay. Misler gibi oldu. Sevalcığım. Ay canım sen niye öyle trene bakan oküzler gibi dikeldin bize bakınıyorsun? Hadi gel yavrucuğum yardım et bize. Pis pis pis.
Abiye Hanımcığım, Berrin Hanımcığım ya, yani siz şimdi böyle ciddi ciddi yani hiç üşenmeden bulaşık mı yıkayacaksınız?
Tabii Sevalcığım, mükemmel bir ev hanımı olarak bu benim biricik görevim.
Ben de tekrar evlenince abiye, yani kendimi tamamıyla kocama ve evimin işlerine adayacağım kızım. Ay, benim çantam temizdi. Temizdi.
Gökhan'ıma bak benim be, şu güzelliğe bak ya. Yani. Namı değer Rüzgar'ın oğlu. Gerçekten yani Schumacher yanında faytoncu Rüstem gibi kalır. Asfalt ağlatan delikanlı ya arabada. <laughs>
Gökhan, yoksa sen araba kullanırken aşırı sürat mi yapıyorsun?
Şey babacığım böyle ben böyle mecbur kaldığım zamanlarda tabii o kadrana bakıyorum ve 50 kilometre görüyorum yani.
50 kilometre mi?
Yani bu damadınız gerçekten yani anlatılacak misyonlardaki bu ifadeyi kullandığımız zaman hani steptik anlamda simetri çalışması oluyor ya, yani bunun gibi oldu ya. 50 kilometre ses hızının bir altı oluyor. İnanır mısınız, ben bisikletle postaneye gittiğim zaman yokuş aşağı inince onun hızını bile geçiyorum. Yani bunu anlattığım zaman Gökhan'a karşı biraz şey oluyor ama gerçekten damadınız çok iyi insan ama biraz <sniffs> saftorik yani. <laughs>
Abiye Hanım siz ne içtiniz Allah aşkına ya?
Çay içtik.
Çay içtik.
Çay mı içtiniz?
Evet Seval. Hadi orada dikelme, sallanma, gel şuraya yardım et.
Aman anne boş ver, ikimiz çapadanak bitiririz. Hem zaten o ne anlar ki bulaşıktan?
Ay evet. Hatta lafı bile var değil mi kızım? Dağ dağ küsmüş, dağın haberi yok.
Anneciğim ne alakası var şimdi o lafla konumuzun?
Yok mu bir alakası abiye?
Tabisi yok. Doğru laf şu olacaktı. Anasına bak kızını al, kenarına bak bezini al.
Erman abi bence sen biraz bu aralar fazla olmaya başladın. Benim bu kadar üstüme gelme, sinirlerim bozuluyor. Yeter diyorum yani sana. Benden ve özellikle arabamdan artık uzak dur. Senin yüzünden 2 aydır arabam servisten çıkmadı. Ve çıktığı ilk gün senin o yüzsüz inadın yüzünden, yüzsüz inadın yüzünden benim arabam yüzsüz bir hırsız tarafından soyuldu. Ve yüzsüz yüzsüz adam bile tekerleklerimi bile çaldı. Ya yeter diyorum ya, sana yeter diyorum ya, beni sıtkımı sıyrıldı ya. Yeter diyorum, bir daha yapma bunları bana, beni de sinirlendirme, üstüme gelme diyorum. Babamın yanında beni şimdi elimi de korkak alıştırmak istemiyorum ama dalacağım yani, dikkat et, dikkat et.
<laughs> Gel, gel, gel. Gel buraya gel ya, gözünü seveyim gel ya, gel, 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 gel. Ya inanır mısınız gerçekten bak Kadir Bey, ben bu damadınızı çok seviyorum yani. Bak bir de Erman abisi de dikiliyor yani. Dikilmek argoda hani genellikle şey kullanılır böyle. Daha üste çıkma gibi ama olsun yani. Bu saftorikliği ve saflığı o kadar temiz ki. Gerçekten çok temiz bir insan. Bak kırdıysam seni hakikaten özür dilerim.
Ha canım, canım rica ederim. Bir daha yapmazsın olur biter Erman'cığım yani.
Hakikaten özür dilerim. Gökhan'cığım bak bunu gözlerimin içine bakarak söyle.
Ya,
Özür dilerim.
Erman'cığım rica ederim, ben bir daha yapma. Biraz dikkat et hareketlerine.
Tamam.
Ona göre yani.
Yani o kuşkusuz bir şey yani. <laughs>
Sevalcığım böyle dökülmeyle olmuyor. Hortum var mıydı? Anne dur, belki hortum getirecek Seval.
Dur kızım.
Dur, dur tamam. Dur belki hortum getirecek.
Al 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 şu bezi silindiriver yerleri.
Ay. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Burada renkli makarnalar var. Al bunları da.
Ne yapayım bunları abiye?
Al. Onları da yıkayalım anneciğim. Rengarenk. Bak renkleri bile açıldı.
Evi pislik götürüyor kız.
Ay, vallahi. Niye bunlar kavun içi? Tozdan, tozdan.
Tozda şu pirince bak, gri olmuş.
Bunların var ya bembeyaz olması gerek. Yazık, müsrif, müsrif.
Ay, vallahi çok yoruldum ama iyi oldu, temizlendi abiye.
Ya paylaşmak istiyorum. Kadir Bey amcacığım paylaşabilir miyim? Çok güzel.
Buyur evladım, buyur.
Lacivert bir kadife telaşı içinden sıyrılabilirsem eğer bu gece ömür boyu seninleyim bebeğim. Nasıl Kadir Bey amca?
Çok güzel evladım.
Gol! Gol!
Gol, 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 gol.
Gol!
Attık, attık. 1-0, 1-0.
Gol! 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 Ya,
Baba görmüyor musun şunları ya?
Evladım futbol sevgisi, vatan sevgisi bende de var. Ben kendimi zor tutuyorum çocuğum.
Ver anne onu, kordonunu, kordonunu, kordonunu.
Leş gibi olmuş Seval.
Kordonunu suya sok.
Su.
Kordonunu suya sok. Ha?
Ha, sil kızım. Sil, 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 sil.
Ay bize ne kadar teşekkür edeceksin Sevalcığım.
Batmış her yer, batmış.
Hanımlık böyle bir şey, kadınlık böyle bir şey.
Böyle bir şey kızım. Bunu nereye koyacağımı şaşırdım.
Anneciğim orada kalsın.
Bu temiz abiye, bu temiz.
Ha, anneciğim kuru bez. Anneciğim kuru bez.
Al canım.
Ver.
Kuru bez. Ay kuru bezi de yok bunun.
Sevalcığım şunu tutar mısın?
Al canım.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Al, al, al abi.
Ver. Anneciğim hadi bunları artık kurulayalım. Yıkandı bitti, kurulayalım artık.
Ay.
Ay şunları şöyle.
Oh. Olsun, olsun.
Ne oluyor baba?
Ya boş ver, kadınlar kendi aralarında iş yapıyorlar. Sen niye bu kadar meraklısın?
Olsun. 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 At kızım.
Gökhan'ım.
<laughs> Monçici gibi oldun enişte.
Yok mu? Derler yani ondan. Ya ne alakası var? Ayıp ediyorsun. <laughs> Canım ya canım benim. <laughs> Ya Gökhan'ım bak. Üfle bakayım. Üfle üfle.
Abi lütfen yapma.
Üfle.
Ya, abi kayınpederimin yanında yapma bari lütfen.
Gökhan'ım üfle bak, üflemesin olmaz. Bak üflemesin düşer arkandan. Üfle üfle. Gördün mü ya? Saftirik damadın üflüyor ya. İnsan bu insan. Kalbini deş, 50 tane melek çıkar buradan yemin ediyorum <laughs> baksana ya.
Anneciğim. Ay anneciğim. Ay biz ne yapıyoruz şu anda?
Ay abiye, benim bu güzelim elciklerim ne arıyor bu bulaşık suyunun içinde?
Anneciğim biz neden bulaşık yıkıyoruz?
Hem de kendi evimizde bile değilken he.
Yapma.
Babacığım, rica etsem benimle bir dakika mutfağa gelebilir misiniz acaba?
Neden kızım?
Size mutfakta göstermem gereken çok önemli bir şey var çünkü.
Oh ne kadar güzel iş ya. Hem bize pis pis yemeklerini yedirt. Ondan sonra bulaşıklarını yıkat.
Hı.
Ay hatta lafı bile var anneciğim ya kürküm ye. O iş değil nedir anneciğim?
Dayıcığının getirdiği Çin çayı abiye. Yemekten sonra midem ekşirse dedim kızım. Aldım bir termosa koydum, çantama koydum, getirdim, dikiyorum şimdi kafaya.
Babacığım hadi.
Aa Kadir Bey amcacığım lütfen, lütfen. Hem bize fıkra anlatmaya söz vermediniz mi?
Daha sonra anlatsa Erman Bey.
Erman evladım doğru söylüyor kızım. Önce onlara fıkra sözüm var.
Anne ne kadar akıllısın. Ver mideme ben de emdireyim.
Oh al canım.
Ver emdireyim kendime ben de ya.
İyice.
Anacığım. Oh.
10 kilometre yavaşla, 5 kilometre yavaşla, 3, 2, 1 yavaşla, bir yazı. Yavaşlaya hoş geldiniz. Nasıl? He? Nasıl?
Ay.
Ay babacığım. <laughs> Alemsiniz valla.
Musikide hakkımı yediler ya. Musikide hakkımı yediler ya.
Erman abi.
Babacığım bak, kuzuların gerçek yüzünü gör işte.
Oh, içime sindi.
Ah, kusura bakma Sevalcığım. Bulaşık bittikten sonra hızımızı alamadık. Temizlikte yol aldık.
Dip köşe bucak her yeri temizledik.
Biliyorum Erman abi, üzülme lütfen. Biliyorum. Hay Allah. Erman abicim.
Ya herkesten nefret ediyorum. Lütfen ya, ne olur ya.
Tamam. Tamam Erman abi, tamam Erman abi.
Sevalcığım, amcacığım, affınıza binaen söylüyorum ki mutfak bayağı bir pisti. Dilerdim ki elini hem sabuna hem beze alıştırmış olsaydın. Saygılarımla.
Ya keşke hiç zahmet etmeseydiniz.
Ne demek, ne demek? Bizim için zevkti.
Sevalcığım, amcacığım, hatta lafı bile var. Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Ah, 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 ah.
Ah, ah, ah.
Şimdi yani bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yalnız Erman'cığım, Erman'cığım bak. Şimdi ayıbın da bir sınırı var, tamam mı? Sen şimdi çizmeyi, bu sınırı çok aşmaya başladın. Bundan sonra bana karşı hareketlerine biraz dikkat et. Biraz daha dikkatli davransan çok iyi olacak. Şimdi bak arabamı mahvettin. Bak bir daha söylüyorum, hiçbir şey yapmadım ama birazcık daha beni kızdırırsan, çünkü birazcık daha azıcık azıcık şu kadar kaldı. Şu kadar kaldı, kızdırırsan neler yapacağımı biliyorsun. Neler yapacağım. De öyle aptal aptal Hareketler yapıyorsun. Bir kendine gel ya, bir kendine gel ya. Doğru düzgün olsun. İndir bacaklarını falan. İndir bacaklarını falan. İndir bacaklarını falan.
Lan bana bak bana. Şş. Erman ben Erman. Ne yaparsın lan zorlarsam? Ne yaparsın lan?
Bilmiyorum, elimden bir kaza falan gelebilir, çıkabilir diyorum. Belki.
Gökhan, Gökhan.
Bir ihtimal.
Bak sana kıyak üstüne kıyak yapıyorum. Bak sen bana böyle nankör nankör konuşuyorsun. Bak benim her şeye müsammam vardır. Yani yalana dair müsammam vardır ama nankörlüğü yoktur Gökhan.
Ben sadece arabamın tekerlekleri hani servisten çıktıktan sonra...
Araban, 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 araban. İkide bir bana araba, araba bak. Ailemin yanında bana aile, araba bana bak kelimeleri yapıyorsun. Bak sanki sen bana diyorsun ki Erman abi ben seni paramla ezerim. Kardeşim sen beni paralı falan ezemezsin ha. Senin ağzını burnunu dağıtır Erman abin ha.
Yok ben sadece hani sen sinirlenme de ben arabanın içinin soyulması değil sadece tekerleklerden dolayı biraz gergin olmuş olabilir.
Oğlum bak, bak, bak cinnet dört nala gitti geliyor. Kendine dikkat et. Bak ben senin gibi tek başına bir aile babası değilim. Bak ben burada iki çocuklu bir abiyeye bakıyorum. Bir de bu galaktersiz parazit kayınbiraderim var arada. Bu parazitin bir de kaynanam geldi zaten başıma. Yani sen bak yani <clears throat> bak ne dedirtiyorsun lan sen bana? Demin ne diyordun lan sen? Ne hareketler yapıyordun lan bana?
Abi ben sadece basenler, esenler ve haseki anlamında sen o dün...
Okuz! Köpek! Ne demek lan sen? Sen ne demek çocukların yanında lan sen? Haseki ne demek lan? Haseki ne demek? Ben sana cevizi bağ diyor muyum lan? Ben sana cevizi bağ diyor muyum lan?
De abi ben o desen de gururla ve mutlulukla karşılarım bunu. Ne demek ceviz?
Bir dakika lan sen indir lan elini. Ben kavga ederken gel bir tarafa bir dakika. Bir dakika gel bir tarafa. Ben kavga ederken sana ne dedim? Yaklaş böyle. Ben kavga ederken sana ne dedim? Söyle ona.
Yok enişte, yanlış anlaşılma oluyor.
Okuzluk etme. Söyle ona. Ben kaç kere kavga ettim? Bir dakika bir dakika. Ben kavga ederken sana ne dedim? Bir daha dedim beni kesinlikle tutmayacaksın. Sen kimsin lan bana kelime ediyorsun lan?
Çok doğru söylüyorsun abi, sana dediği şey Yarcan çok...
Bunu kırma lan! Bunu kırma lan! Bunu kırma lan! Buradan böyle koyduğumu dalağını çıkartırım ağzından. İnce bağırsan alır davula girdirir Erzurum başpaneli üstüne dımbıra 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 oynarım lan! Hareketlerine dikkat et! Gasp ederim seni! Bak hala hareket yapıyor. Bak kafayı vurdu mu ağzını bunu dökerim ha Gökhan. Bak Gökhan bana nankörlük etme. Bak seni seviyorum ama bak bana nankörlük etme. Beni bu şekilde sokma Gökhan. Şimdi ben böyle bu şekilde geldiğim zaman bak kendime hakim olamayabilirim. İçirdiniz lan bana. Ne içirdiniz lan?
Hiçbir şey enişte, bir şey içirmedik. Ne içirdik ya?
Anan nerede?
Mutfağa gitti onlar enişte, buradalar. Mutfaktalar değil mi onlar? Gökhan abi sen biraz uzaklaş istiyorsan.
Ananı çağır gelsin hadi.
Abi hiç zahmet etme Yarcancığım, ben hemen annenizi çağırıp geliyorum.
Bu kim lan?
Evet, çok affedersiniz, çok affedersiniz Abiye Hanım. Hayatım.
Gökhan'cığım ne oldu?
Erman Kuzu normale döndü. Babanı hemen gerçeklerle yüzleştirmemiz lazım.
Tamam.
Gelmiş bana şekil yapıyor ya. Sen kimsin oğlum? Senin evin varsa bizim ne var yani? Artist.
Ya tamam enişte sakin ol bak. Bak ne getirdim yanımda.
İndir lan elini. Asker arkadaşım beraber postal mı bağladık? Okuz.
Ya enişte bak yanımda ne getirdim diyorum ya. Bundan hiç biraz rahatlayacaksın enişte.
Bu ne lan? Git lan ananı. Hadi gelmiyor daha. Bu ne?
Bu dayımın getirdiği, Avrupa'dan getirdiği Çin çayı. Bundan iç biraz çok rahatlatıyor enişte.
Ya bak. Adam oldun yani. Aferin. Vallahi rahatlattı beni temin.
Karışma enişte, bende.
Babacığım.
Ya Seval, siz bu eve kaç lira kira veriyorsunuz Allah aşkınıza? Sırf şu mükemmel komşular yüzünden kira normalden 4-5 kat yukarı bile olsa insan verir yahu.
Oh. Ver ver çocuklara da ver.
Alın siz de.
Uf, ya ruhen böyle bir şey yapıyor. Bundan kiloyla alırım eve ya. Sinirlendiğim zaman getirin koyun önüme.
Dayımda var enişte, bir sürü isteriz ondan.
Bir defa misafir bir eve geliyor yani. Yani düşman da olsa misafir geliyor yani. Bu ne ya yak benimle? Arabanı yiyeyim lan senin. Arabanı yiyeyim ver lan ver. Araban olsa ne olur yani?
Ya o Gökhan abinin öyle öyle konuşmaları yok mu? Sen onlara sinirlendin enişte ya. Nasıl iyi geldi ama çay değil mi?
Çok.
Çok rahatlatıyor ya. Boşu boşuna gerildik vallahi.
Mevzu o da değil. Mevzu o da değil Yarcancığım yani. Farklı bir konuma getiriyorsun olayı. Yani sen mesela bunları demokratik kitlesel anlamda bir yere getirdin mi? Demokrasinin çoğullaşmamış bir ortamında bir ifadeleri veriyorsun ve farklılık yarattırıyorsun. Mesela nedir? Konu olarak kavgacı bir toplum muyuz biz? Hayır değiliz. Ama insanların kendine göre bir takım ifadeleri olması lazım. Buna değer verilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Ama
İnanamıyorum. Kuzular virüsü babama da bulaştı.
Aşkım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.